Merhabalar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoya bu cıvıl cıvıl lalelerle başlamak istedim. Saçta duruşu o kadar zarif ve yapımı o kadar keyifli ki bir tane ördükten sonra her rengini yapmak isteyeceksiniz. Özellikle topuz modellerine çok yakışan bu lale detaylı tokayı tüm püf noktalarıyla adım adım anlatacağım. Çayınızı, kahvenizi hazırladıysanız gelin bu terapi gibi projeye birlikte başlayalım.
Bu projede kullanacağımız bu şekilde iki tane ipimiz, sarı renk kullandım. İkincisini sarı renk olarak ördüm. Bir tane de yeşil ip. Ben üç milim tığ kullandım. Bir tane yer belirleyici kullanıyoruz. Makas ve bir tane toka. Elinizdeki herhangi bir lastik toka olur. Öncelikle lastik kısmını yapacağız. Ee, şöyle hemen size gösteriyorum. yüz zincir çekiyoruz. Şöyle ilk zincirimizi kilit zinciri yaptıktan sonra toplamda yüz adet zincirimizi çekelim. yüz adet zincirimizi çektik. Bu şekilde çektikten sonra burada, e, birleştirme yapacağız. Zincirimizi şöyle düzeltiyoruz. Sonuna kadar şöyle düzgün olsun ki kıvrılmasın. Bu şekilde hemen ilk yaptığımız zincire kaydırma yapıp bu şekilde uzun bir büyük bir halka elde edeceğiz. Şimdi bu halkamızı oluşturduktan sonra iki zincir çekerek üst sıramıza geçiyoruz. Burada her bir, e, zincire ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada sıra sonuna geldim. Gördüğünüz gibi şöyle, e, birleştirmiş olduğumuz için burada kaydırma ile tekrar birleşimimizi yapıyoruz. İki zincirle yine yukarı çıkıyorum. Yine burada bu sefer her trabzanın tepesine yine birer trabzan yaparak örgümüzü örüyoruz. Bu şekilde toplamda ben altı sıra ördüm. İsterseniz yedi, sekiz, işte ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar sıranızı arttırabilirsiniz. Daha böyle volümlü, daha kabarık işte olmasını isterseniz daha fazla sıra yapabilirsiniz. Bu şekilde örgümüzü örüp tamamlayalım.
Evet, örgümüzü ördük. Bakın bu şekilde ben altı sıra yaptım. Dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Bu şekilde parçamızı ters çeviriyoruz. Sonra şu şekilde büzüyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha böyle e, güzel bir şekilde tabii büzelim. Gelişi güzel olmasın. Büzdükten sonra böyle tokamı tam ortaya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi burası da çok basit. Çok kolay, yapımı kolay. Yeni başlayanların bile gayet kolaylıkla yapabileceği bir e, model. Burada bakın ipimi kesmemiştim zaten. Burada hemen tığımızı geçiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi tam böyle e, ilk yaptığım zincirin olduğu yerde böyle bir ipim var. Zaten buradan anlaşılıyor. Şimdi ona karşılık gelecek şekilde karşılıklı ilmeklerimizi sık iğne ile birleştireceğiz. Bakın bu şekilde batıyorum. Hemen ilk e, zincire batıyorum karşıdan ve sık iğnemi yapıyorum. Böyle sadece burada e, sırayı takip etmeniz önemli. Burada kaçırmadan karşılıklı e, ilmeklerimizi e, öteki taraftaki zincirlerle birleştirerek örüyoruz. Şu şekilde tokamızı ördükten sonra burada ben bir tane lalemin e, parçasını ördüm. Şöyle göstereyim size de. Şimdi e, ötekini birlikte öreceğiz. Şöyle sarı ipimi tekrardan alıyorum lalemi örmek için. Burada sadece sık iğne yapacağız zaten. Öncelikle bir sihirli halka yapıp içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Daha önce amigurumi tekniği hiç yapmadıysanız eğer, e, burada sık iğnelerimi ben e, tam tersi şekilde alıyorum. Yani normal elimin e, alış şekliyle değil de tam zıttı şekilde alıyorum. O zaman daha böyle dolu dolu oluyor sık iğneler. E, tabii ki bu tekniği yapmak zorunda değilsiniz. Ben daha güzel göründüğünü düşündüğüm için uyguluyorum. E, gördüğünüz gibi şöyle alışımı e, daha yavaş yaptım göstermek için. Bu şekilde tersten alarak yapıyorum. E, tabii ki siz normal sık iğneleri de yapabilirsiniz. altı tane sık iğnemizi yapalım.
Sık iğnelerimi yaptım. Şimdi bu küçük ipimizi çekip orta kısmı daraltıyoruz. Burada daralttıktan sonra ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Dediğim gibi sık iğnelerimi hep farklı yönden alarak yapıyorum. Ee, bu şekilde daha güzel oluyor bence. Ama tabii ki eliniz alışık değilse e, öteki türlü normal sık iğne de yapabilirsiniz. İlk yaptığımız sık iğneye ilmek belirleyicimi takıyorum. Örgümüzü spiral olarak öreceğimiz için ilmeğimizi kaybetmemek için bunu takıyoruz. Ee, şimdi burada artık her bir sık iğnenin tepesine e, ikişer tane batarak arttırmalarımı yapıyorum. Yani biz altı sık iğne yapmıştık. Bu sırada toplamda on iki tane sık iğnemiz olacak. Her birine ikişer tane sık iğnemizi yapıyoruz. Evet, her birine ikişer tane yaptık. İlmek belirleyicimi çıkartıyorum. Şimdi burada bir tane sık iğne yapıyorum. Yine ilk yaptığım sık iğneme ilmek belirleyicimi takıyorum.
Sonraki gelen sık iğneye çift batıyorum. Bu sıramızda bir tek bir çift şeklinde ilerleyerek sıramızı tamamlayacağız.
Sıra sonunda toplamda on sekiz tane sık iğnemiz olmuş olacak. Bir sonraki sırama geçiyorum. Şöyle ilmek belirleyicimi çıkarttım. Burada şimdi tekrar ilk başta bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yine ilmek belirleyicimi ilk yaptığım sık iğneye takıyorum. Sonra devamında bu sıramızda iki tane tek yapıyoruz, bir tane çift yapıyoruz. Bakın bu şekilde iki tane tek yapmış oldum. Şimdi bir tane de arttırma yapacağım. Bu sırada da toplamda altı kez arttırma yapmış olacağız. Sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz olmuş olacak. Evet, burada sıramın sonuna geldim. Şimdi ilmek belirleyicimi tekrardan çıkartıyorum. Tekrardan bir sık iğne daha yapıyorum. Tekrardan ilmek belirleyicimi yine takıyorum.
Şimdi arttırma eksiltme yapmadan toplamda altı sıra örüyoruz. Bu şekilde hiçbir arttırma azaltma yapmıyoruz. Toplamda altı sıra örüp geliyoruz. Evet, altı sıramı örüp geldim. Burada ipimi kestim, biraz uzunca bıraktım.
Ağız kısmını büzmek için kullanacağız. Yeşil ipimi alıyorum. Burada burası basit. Böyle sadece zincir çekerek bir ip yapacağız.
Dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu şekilde sadece zincirden oluşuyor. Şöyle ben istediğim uzunluğa gelene kadar zincirlerimi çekiyorum. Zincirlerimi çektim. Şöyle istediğim ölçüyü de göstereyim size. Benim çektiğim zincir sayısı ortalama elli santime yakın bir zincir çekmişim. Burada dediğim gibi adet çok önemli değil. Böyle bu uzunlukta, böyle fiyonk yapabileceğimiz uzunlukta zincir çekmeniz yeterli. Burada ipimizi kesip şöyle tığımızdan çıkartıyoruz zincirimizi, bu kadar. Burada hemen birleştirmeyi göstereceğim. Şöyle bu ördüğümüz parçaların tam ortasından ipimizi geçireceğiz. Şöyle tam orta kısımdan tığımızı geçiriyoruz. Böyle hemen ipi içeri doğru çekiyoruz. Biraz böyle fazlaca çekiyorum. Burada e, düğüm atıyorum. Şöyle birkaç düğüm atarsanız daha sağlam olur. E, böyle düğümünü attıktan sonra içeri doğru e, geri çekiyoruz. Yani düğüm içeride kalacak şekilde çekiyorum ipimi. Bu şekilde e, diğer ucunda aynı şekilde bağlıyoruz. Bu şekilde iki ucumuzda e, lalelerimizi ipimize geçirdik. Şimdi burada doldurma işlemi yapacağız. İğneye ihtiyacımız var. Şöyle hemen bıraktığım iplerden e, iğneme geçiriyorum.
Bu şekilde elyafımızı alıyoruz. İçine dolduruyoruz. Ne çok fazla ne çok az. Yani çok fazla doldurunca da güzel olmuyor. Az doldurunca da güzel olmuyor. Şöyle orta kararda doldurmak yeterli. E, ağız kısmını büzeceğiz. Yani bizi fazla engellemesin de aynı zamanda. Bu şekilde göz kararı içini doldurduktan sonra iğne ile ağız kısmını şöyle gö- gösterdiğim şekilde büzeceğiz. Böyle tam karşıya batıyorum önce. Sonra hemen e, ipin altından, yani ilk geçirdiğim ipin altından yine tam karşıya batıyorum. E, ilmeklerin tepesinden şöyle büzüyorum. Bu sefer de yine e, ilmeklerin altından, yani iplerin altından yine tam karşıya batarak şu şekilde bir lale formu veriyoruz. Şöyle daha sağlam olsun diye bir kez daha orta kısmından geçiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil vermiş olduk. En sonda şöyle içeri doğru ipimi çekeceğim. Şöyle ipe, ipimi içeri doğru çektim. Burada ipinizi makasla kesiyoruz. Şöyle bakın lale formumu vermiş oldum bu şekilde. Böyle elinizle de biraz düzeltebilirsiniz. Gayet basit. Ağız kısmı çok kolay. Şimdi diğerini de aynı şekilde doldurup ağız kısmını büzelim. Ve işte lale detaylı tokamız bitti. Umarım örerken siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Siz bu tokayı hangi renklerle çalıştınız? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Hepsini tek tek okuyorum. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve yeni projelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.